Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Boruto'nun yeni tasarımını inceleyeceğim ve birkaç yeni teoriden bahsedeceğim. Video hoşunuza giderse like atıp kanala abone olmayı ve video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve Discord sunucumuzun da linki açıklama kısmında, aramıza katılabilirsiniz. Pek fazla uzatmadan videoya geçelim. Bundan zaten yaklaşık iki üç ay önce Kishimoto tarafından çizilen Boruto ve Kawaki'nin timeskip sonrası tasarımını görmüştük şu görselliğiyle. Ama bu seferki V-Jump'ın çoğu seri için önceden yayınladığı kapak tasarımı. Ve bu sefer bu çizimi yapan kişi söylentilere göre Ikimoto, yani Kishimoto değil. Ve ayrıca kesin bir haber mi bilmiyorum ama serinin devamında hikayeyi yazan Kishimoto ama çizen kişi Ikimoto olacakmış. Eskiden olsa buna üzülebilirdim ama şu görselde gördüğümüz gibi Ikimoto kendisini çizim konusunda bayağı bir geliştirmiş. Yani seri için herhangi bir kötü gelişme olmayacak bu Ikimoto'nun çizimleri yapması. Boruto'nun bu yeni tasarımı genel olarak beklediğimiz gibi ama üzerindeki aksesuarlar biraz sıra dışı ve Boruto'ya genel bir hava katmış bence. Boyunda bir Uzumaki klan sembolü var ve bir tarafında Konoha sembolü var. Ve diğer tarafında da anladığım kadarıyla güneş sembolü var. Ve bu benim aklıma sadece Sarada'yı getiriyor. Çünkü Sarada'nın M S şekli bildiğimiz gibi güneşti. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ki bence Boruto bunu e, Sarada'yı hatırlamak için yapmış olabilir. Ayrıca bazı kişiler Boruto'nun eldivenini Momoshiki'ye benzetip elinde Rinnegan olabileceğini söylemişler. Ki bu çok uçuk bir teori şimdilik. Çünkü Kishimoto'nun ben şu an Boruto için Jougan dışında başka bir güç vereceğini düşünmüyorum. Olursa çok ileriki bölümlerde olur. Boruto'nun başka dojutsuları. Ama şimdilik dediğim gibi Kishimoto'nun ilk hedefinin Jougan olduğunu düşünüyorum. Çünkü timeskip sonrası şu sahnenin çok uzak olduğunu artık düşünmüyorum ve bu sahne için her şey gerçekleşti diyebiliriz. Bu son gördüğümüz Boruto tasarımına bakacak olursak tek eksik Jougan gibi görünüyor. O da yakında gelecektir bence. Kapakta ayrıca şunlar yazıyor. Her şeyin değiştiği bir dünyada Boruto'yu neler bekliyor yazıyor. Ve sağ tarafta yirminci yıla özel Naruto'ya gelecek yeni anime bölümlerinin üç Eylül'den itibaren dört hafta boyunca yayınlanacağı yazıyor. Bu da demek oluyor ki Boruto'nun animesi Ekim'in ortası gibi geri dönecek. Yani Ekim'in böyle on beş on altısı gibi Boruto'nun animesi geri dönebilir. Tabii ki time skip'te dönmeyecek. Ee, hala işlemeleri gereken bir on beş yirmi Boruto manga chapter'ı var. Ki bunu istese otuz yirmi bölüm bile yapabilir. Biraz uzatabilir ki araya filler koymayı seviyor Studio Pierrot. Bunu bekleyip göreceğiz. Ayrıca yorumlarda çok soran da oluyor. Boruto'nun mangası, Boruto'nun mangası yirmi Ağustos'ta time skip ile birlikte geri dönecek. Ama bana kalırsa ayın on altısı gibi sızıntılar çıkmaya başlar. Ve ben de zaman bulabilirsem sızıntılara video çekebilirim. Ama kesin olarak chapter çıktığında çok geç olmadan en geç yirmi bir Ağustos gibi chapter'ın incelemesini kanalda bulabileceksiniz. Ama sızıntı için söz veremiyorum. Ayrıca şunu belirteyim. Bayağı bir süredir kanalda teori üretmiyorum ve bunun sebebi de tabii ki serinin üç aydır bölüm çıkartamaması ve piyasada ilgimi çeken teori bulamamamdı. O yüzden herhangi bir teori veya video fikriniz varsa yorumlarda ya da Discord sunucumuza gelip benimle paylaşabilirsiniz. Videonun çok kısa olmasını istemiyorum. O yüzden timeskip sonrası yani bir sonraki chapter'larda olabilecek senaryolardan bahsetmek istiyorum. Reddit'te dolanırken Sarada hakkında şöyle mantıklı fikirler gördüm ve bence de bu durum olası. Sarada herkesin Boruto'ya karşı tavrına ve köyde her şey yolundaymış gibi davranmasına dayanamaz. Bu yüzden ayrılır ve Akatsuki'ye benzer bir grup oluşturur veya katılır.
Bu olay bana olası geliyor. Çünkü Sarada sonuçta Mangekyou'sunu Boruto sayesinde uyandırdı. Bu da onun Boruto'ya ne kadar değer verdiğinin bir göstergesi. Ayrıca Sarada genel olarak seride parlak renklerle çizilir veya kapak yazılır. Açık temalarda yazılır Sarada için. Ama görselde de gördüğünüz gibi bu sefer daha çok koyu veya karanlık temalarda üretilmiş Sarada'nın tasarımları. Bu da bence bizlere Sarada'nın timeskip sonrası yapabilecekleri hakkında ufak da olsa bir ipucu veriyor. Yani daha karanlık temada bir Sarada göreceğiz gibi. Ayrıca son olarak şöyle bir güzel teori bulabildim. Bunun da gerçekleşmesi bence mümkün. Temel olarak teori şu. Karma kullananların her birinin Shibai otuz iki tarafından bir göze sahip olduğu görünüyor görseli incelediğimizde. Açıkça hem Kawaki hem de Shibai, Ishiki tarafından kullanılan Sukunahikona'ya sahipti. Ancak ikisi de sol gözünde paylaşıyordu. Oysa Ishiki'nin sağ gözünde vardı bu dojutsu. Teorinin ikinci kısmı Boruto'nun Jougan'ın Otsutsuki tanrısının diğer gözü oldu. Çünkü manganın elli beşinci bölümünde Shibai'nin birden çok Jougan'a sahip olduğunu gördük ve görselde de gördüğümüz gibi Shibai'nin buradaki gözü bana kalırsa Jougan da olabilir. Üçüncü göz olarak ise Rinne Sharingan var ki bunun da kod olması muhtemel. Bazı okuyucular kodun kafasındaki pençe işaretinin arkasında bir yara izi olduğunu fark etmiş ki cidden var gibi görünüyor. Ancak aynı zamanda Rinne Sharingan'ı elde etmenin en basit yolunun on kuyruklu ile birleşmek olduğunu da göz önünde bulundurursak ileride kod on kuyruklunun Jinchuriki'si olup Rinne Sharingan'ı elde edebilir. Yani teori genel olarak bunun üzerineydi. Kodun e, Rinne Sharingan açabileceği üzerineydi. Ki bence bu olası. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Günlük bahsedeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi sızıntılara zamanım olursa video çekerim. Olmazsa ama kesinlikle en geç yirmi bir Ağustos gibi yeni çıkan Boruto chapter'ını inceleyeceğim kanalda. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.